Merhaba, ben Oğuzhan. Bugün ekonomi normal seyrinde devam etti. Altın, dolarda herhangi bir artış yok. on iki lira seviyelerinde geziyor. Ee, bir gündür değişmiyor. No, B P T bir haber yaptı. Dedi ki akaryakıta zam yok bugün dedi. Allah Allah. Eskiden artış olduğunda haber verilirdi. Şimdi artış yok kardeşim deyip haber veriyorlar. Bu bir gelişme mi? Geliş. Borsa İstanbul'da bir genişleme var. Likit girişi var ama şöyle bir şey. T L değer kaybettiği için şu an içeri azıcık bir dolar girse spekülasyon oluşu ve içeri para girdiği söyleniyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin defakto lideri gelmişti biliyorsunuz ki on milyar dolarlık bir yatırım yapılacağını söyledi. Geliyorlar. Yine bir yerlere konuyorlar mı diyeyim, yatırım mı yapıyorlar diyeyim artık. on milyar dolarlık bir likit girişi olacağı söyleniyor. Ama tabii ki yıllara bölünüp de ülkemizin içinde on beş Temmuz'da biz bunlara demiştik ki darbenin finansörü Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Siz Mısır'da Sisi'yi indirdiniz dedik. Böyle deyince de e şimdi de dostluk köprüleri atıldı. İnanılmaz. Türkiye'ye hoş geldiniz. Bana destek vermek için videoyu beğenip beni takip edebilirsiniz.